Çadır, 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 çadır.
Aa, neredesin Ada? Allah Allah, sesi odasından geliyordu. Ada neredesin?
Anne buradayım, beni görmüyor musun?
Kızım neredesin?
Arkandayım.
Aa Ada, yatağında mı zıplıyordun? Ay arkadaşlar, odaya direkt girince Ada benim arkamda kalmış, yatakta zıplıyormuş. Ne çadırı istiyorsun söyle bakalım.
Çadır kuracağım, o sırada oyuncaklarımı getireceğim.
Çadır kuracaksın. E tamam hadi gel o zaman, benim de işim yok zaten, birlikte oynayalım. Barbie çadırında mı oynayacaksın?
Hayır, üçgen çadır kuracağım.
Ha, üçgen çadırında.
Evet.
İyi tamam, birazcık kurması zor olacak ama hadi kuralım o zaman. Ada şu evi itekle önce. Şu evi itekle bakalım şöyle bir kenara. Ay iteklenmiyor da ya. Dur şurada oyuncak kalmış Ada. Getirebilecek misin? İyi getir bakalım.
Anne, benim canım sıkılıyor.
Canın mı sıkılıyor?
Evet.
Ay yavaş düşeceksin. E tamam, sen de odanda oyna o zaman.
Oley. Çadır kuracağım, verin bu çadırı. Hayır, bak.
Aa ama bunu da şimdi Ada kuracak.
Evet.
Ya oğlum başka çadır mı yok?
Evet, gerçekten yok.
Ay doğru söylediler, başka çadır yok.
Babamın çadırı var.
Hangi çadır var? Durun ya. Ya bir tane çadır var, ne yapacağız şimdi? Ada sen, Talha sen Barbie'nin çadırıyla oynasan olmaz mı?
Annem kız mıyım?
Ay kız değilsin ama sonuçta o da çadır ya. Oynayıversen ne olur?
Ver çadırımı.
Durun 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika. Taş kağıt makas yapıyoruz.
Evet.
İlk önce kazananın çadır seçme hakkı var, tamam mı? Ya Barbie çadırını seçer ya da bu çadırı seçer, tamam mı?
Evet.
Dur şu Barbie çadırını da getireyim yanınızda. Bir taş kağıt makas yapalım. Bırakın bakalım onu. Ay çadır kavgası çıktı. Kağıt makas yapıyoruz.
Evet.
Bir, iki, üç. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, ikisi de makas yaptı.
Taş, kağıt, makas.
Vay makas.
Ya.
Taş makası kırar. Talha seçecek adacığım. Yapacak bir şey yok. Talha hangisini seçeceksin?
Ben bunu istiyorum.
Ay ya Ada, tüh gitti çadırımız. Aa, oh, Ada ne oldu? Ya Talha ya, of ya.
Ama ben bunu istiyorum.
Üzüldü işte.
İstiyorum, istiyorum.
Ada, Ada gel hadi gel. Gel sana dünyanın en güzel çadırını yapacağız. Bütün oyuncak bebeklerini, baby doll'larını koyacağız. Barbie'lerini koyacağız. Hadi bakalım. Talha, aklıma bir fikir geldi.
Neymiş?
Sen Barbie çadırını al. Ada da bu çadırı alsın. Yan yana çadır kurun.
Ko komşu balığı.
En güzel çadırı. Evet komşu olun. En güzel evcilik oyununu kim kuracak, hazırlayacak?
Anne!
Ne dersin?
Aklıma bir şey geldi. Hello Kitty çadırı var ya.
Ay anneciğim ya, Hello Kitty'nin çadırının ayağı kırılmış. Onu babam tamir edecek. Sadece Barbie ile bu var. Tamam hadi gel gel üzülme. Talha tamam dedi. Gel çadırları değiştiriyorsunuz. Ama tek şartı burada seninle birlikte oynamakmış, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. O zaman Talha sen bu Barbie çadırını al. Biz de bu çadırı kuralım. Ay bunu da nasıl kuracağız tek başımıza? Talha bize yardım eder misin? Hadi şuraya kur anneciğim. Açın bakalım birlikte. Hadi bakalım Ada.
Hadi.
Ay nasıl oldu? Güzel oldu bence.
Evet.
Evet çok güzel oldu. Ada çık bakalım. Şimdi oyuncak seçme zamanı. Oyuncak kutusu seçeceksiniz.
Ne?
Hadi yine taş kağıt makas yapalım. Hadi bakalım.
Oo, bu kadar kocaman.
Evet bu, bu iki kutuda oyuncaklar var. Onları alıyorsunuz. Tamam.
Bu benim, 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 benim.
Aa! Ya durun, iki tane var. Ya bir dakika. Bir dakika.
Benim.
İki tane var zaten. Birini de sen al Ada. Heh.
İçine bakayım.
E, içinde de bir sürü oyuncaklar var.
Oo, bende daha büyük.
Evet, Adanın da bir sürü oyuncağı var.
Hadi içinde olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Evet, ikinizinki de dolu. Hadi bakalım herkes kaptığı kutuyu çadırına götürsün. Bakalım nasıl bir evcilik çıkacak. Ada, senin çadırını şöyle halının üstüne kuralım mı anneciğim? Bak şu halının üstüne kuralım senin çadırını.
Hayır.
Karşılıklı olsun. Halısız mı oynayacaksın?
Evet.
İyi tamam hadi bakalım. Talha sen de kapını aç da seni de görelim ya. Göremiyoruz. Aa ne yapıyorsun içeride Talha? Oo Talha çoktan oyuncaklarına başlamış evciliğine.
Ben market olacağım.
Market mi olacaksın?
Evet.
İyi tamam hadi bakalım. Talha market yapıyor. Ada sen neredesin? Aa, e Ada gitti. Ada neredesin? Seni gördüm Ada. Hadi bakalım Ada, oyuncak bebek seçeceğiz. Gelin bakalım.
Konuşamaz.
Hadi bakalım. Talha gel bakalım, önce oyuncak bebek seçiyoruz.
Anne ben Cici Öbel'i seçeyim. O erkek ya.
Ciccio Bella'yı mı? İyi tamam sen Ciccio Bella'yı al o zaman.
Oley!
İyi bakalım.
Evet.
Talha erkek olduğu için arkadaşlar Ciccio Bella'yı alıyor. Oğlum saçından niye tutuyorsun bebeğini, çekiyorsun? Ay siz niye saçından tutuyorsunuz bebekleri? Kollarından tutun. Tamam Ciccio Bella'yı alabilirsin. İstersen onu mama sandalyesinde kullanabilirsin.
Ben uçacağım.
Ada sen uçacak mısın? <laughs> Kaldır bakalım kulaklarını. Arkadaşlar Ada da kulaklarıyla oynuyor. Tamam hadi bakalım.
Hey!
Ada, Ada sen hangi bebeklerini seçiyorsun çadırına?
Hepsini.
Tamam bütün kız bebekleri de Adanın. Ada hepsini seçiyor. Hadi bakalım. Önce Gül'ü alıyor. Başka?
Bak.
Ada çabuk çabuk. Talha senden önce çadırını kurmaya başladı bile. Çabuk ol. Çabuk ol Ada. <laughs> Arkadaşlar evet Ada da bebeklerini aldı. Başka ne alıyorsun? Aa Barbie'sini unutmuyor. Barbie'sini aldı.
Ve
Ada sana yer kalacak mı? Emin misin? Aa, iyi tamam hadi bakalım. Evet işte Adanın da bebekleri. Tek tek oturtalım, ne dersin?
evet.
Evet tek tek oturtalım. İstersen beşiğini de getirin, bazı bebekleri de beşiğe yatırabilirsin. İşte beşiğimiz. Getirdim beşiğini. Şapkasını da çıkarttı. Yatır bakalım hangi bebeklerini uyutacaksın? Sadece bez bebeğini mi uyutuyorsun? Tamam bez bebeğini uyutuyor arkadaşlar. Şimdi sen de kutudaki oyuncaklarını da çıkartabilirsin. Ay Ada sanki sen çok bebek aldın gibi ya. Dur Talha'ya bakayım. Nasıl yapıyor çadırını? Aa Talha sen ne yapıyorsun?
Bebeği tıraş yapıyorum.
Tıraş mı yapıyorsun? Ya o şey, hamur çırpıcısı, onunla tıraş mı olur? Ay bu çocuk da evcilik oynamasını bilmiyor arkadaşlar ya. Ay ama çok güzel dükkan hazırlamışsın. Market kasasında koymuş. Talha biz sana alışverişe gelelim mi?
Olur.
Tamam hadi bakalım alışverişe gelelim o zaman.
Bye bye.
Aa kapısını kapattı ya, biz görmeyelim.
Bebek eziliyor.
Ne oldu?
Bebek eziliyor.
Bebeğin mi eziliyor? Kızım kaldırsana, bak bak sıkışmış, bak yaramaz. Baby Alive'a sıkışmış, gel bakalım. Ada bu ikizlerin kaçmasın. Bence onları da şöyle yatıralım, ne dersin? Karşılıklı koy bakalım. Kaçmasınlar sizi yaramazlar. Birinin adı Elif.
Öykü olsun.
Öykü mü?
Evet.
Al Elif ve Öykü olur. Daha güzel olur. Tamam, Elif'le Öykü olsun ikizlerimizin adı.
Kardeş olurlar.
Evet ikizler zaten kardeşler. Hadi bakalım Ada bizim sepetimizden ne çıkacak? Evet şimdi sepetimizi açıyoruz. Bakalım bizimkinde neler var.
Ay yemekler var.
Vay tost makinesi var.
Talha'da yemek yok.
Ve içinde tostlar var. Yo Talha'da da waffle makinesi var. Waffle yapıyordu kendine. İşte tost makinesi.
Mutfaklarımızda kalabilir.
Yumurtalar. Talha sen waffle yapamazsın.
Niye?
Çünkü yumurtalar bizde. <laughs> Hayır. Ha, neyse sen market olacaksın ya, sen yumurta sat bize. Al.
Oley.
Tamam hadi bakalım.
Aa, Can kutusu.
Market okutucusu. Ay Talha'nın bu.
Talha'ya lazım.
Al bakalım Talha.
Oley.
Neyse çadırları birleştirdik komşular.
De. Peki.
Hatta dur daha uzağa gidin de göstereyim. Nasıl çadır yapmışlar, nasıl evcilik oynuyorlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Talha orada çadırında, Ada burada çadırında oynuyor. Ay çok güzel oldu bence ya.
Evet.
Ama bizim mutfağımız daha güzel olacak. Ada bütün pastaları yiyorsun.
Bu mutfak sence? O zaman kapatıyorum.
Ya kapatma kapatma, tamam şaka dedim. İkinizinki de çok güzel. Hadi bakalım. Talha mama sandalyesi oraya sığarsa Cici, Cici Bella'yı mama sandalyesine oturtabilirsin.
Sığmaz.
Sığmaz mı? Ay Talha'ya da küçük çadır kal, kalmış yazık ya.
O da güzel alanları seviyorum.
Neyse hazırlayalım.
Aa!
Bakalım. Aa tepsimiz yok. Dur ben tepsi getireyim bir saniye. Bir dakika şurada tepsi olacaktı. Burada çay seti var. Burada tepsi var. Bakalım iki tane tepsi var. Birini Talha'ya birini Ada'ya vereyim. Talha mavi olan tepsiyi sen al. Al bakalım. Ada pembe olan tepsiyi de sen al.
Benim tepsim vardı zaten.
Ay Ada yine her zamanki gibi saklanıyor. Ama gördüm. <laughs> Hadi pembe olan tepsiyi de sen al.
Bu kocaman bir tepsi.
Hazırlayalım. Evet çocuklar.
Size bir dakika veriyorum.
Hayır.
Bir dakikada arkamdaki mutfak dolabından, bir dakika arkamdaki mutfak dolabından istediğiniz eşyaları alabilirsiniz.
Yüz dakika ver.
Tamam mı? Hazır mısınız?
Evet.
Üç, iki, bir, başla. Ay. Aa, tepsimiz yok. Dur ben tepsi getireyim bir saniye. Bir dakika, şurada tepsi olacaktı. Burada çay seti var. Burada tepsi var. Bakalım, iki tane tepsi var. Birini Talha'ya, birini Ada'ya vereyim. Talha, mavi olan tepsiyi sen al.